Dilec Paris Atelier sayfamda yine birlikteyiz arkadaşlar. Çok keyifli bir bileklik çalışmasının yapımını anlatacağım. Bu çalışmada orta aparat olarak hazır bir malzeme kullandım. Bu malzemeyi takı malzemeleri satan tüm hobi mağazalarında bulabilirsiniz. Metreyle satılıyor. Ayrıca değişik renkleri de bulunmakta. Ben bunları bir bileklik boyunda kesip böyle hazırlıyorum. Yapacağım zaman daha rahatlıkla, kolaylıkla yapmamı sağlıyor. Bunda kullanacağımız malzemeler kare boncuk, delika boncuk. Kare boncuk farklı gri de kullanabilirsiniz. Üst kısmı için, şu kısmı için 3 numara çek kristali kullandım. Ya da renkli çek kristali de kullanabilirsiniz. 3 numara. O yapacağınız şeye bağlı. Diğer bir malzeme olarak böyle hazır tuhafiyelerde satılan ara dantel de kullanabilirsiniz. Bunda otantik boncuklarla çok güzel bir çalışma elde edebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Şimdi Nymo ipimiz, boncuk iğnemiz. Ben burada başladım. Size nasıl başlanacağını göstereceğim. Başlarken biraz mesafe bırakıyoruz. Aparatımızı, kapama aparatımızı takmak için. İğnemizle önce bir düğüm atıyorum. İpimizi buraya sağlamlaştırmak için. Şu şekilde buraya düğümledim. Şimdi iki tane delika boncuk alıyorum. Bir tane kare boncuk. Ve bunu üstten hafifçene geçiyorum. Dışarıya doğru. Ve bunu buraya yerleştiriyorum. Tekrar kare boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Kare boncuktan yukarı çıktıktan sonra tekrar iki tane delika boncuk alıyorum. Ve yanından, hemen yanından gene aynı şekilde geçiyorum. Ve gene iki boncuktan bu sefer yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde. Bu sefer kare boncuk alıyorum. Yine hemen belirli bir mesafe bırakarak gene aynı şekilde geçiyorum. Yine kare boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bu sefer iki tane delika alıp yine aynı şekilde böyle yine iki boncuktan yukarıya çıkıyorum.
Bir kare, bir delika boncuk. Kareden yukarı çıkıyorum. İki delika boncuk. Bu şekilde sonuna kadar yapıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyoruz. Ben şimdi bunu çıkartıyorum. Burada başladım. Burada ben başladım. Başlarken iki tane delikadan yukarıya çıkıyoruz. 3 tane delika alıyoruz. Bir tane çek kristali, 3 tane delika alıyoruz. Şimdi ben farz edin ki baştan başlıyorum. Şöyle. Şu şekilde. 2 tane delikadan çıktım. 3 tane delika boncuk alıyorum. Bir tane kristal, 3 tane delika boncuk alıyorum. Şimdi bir tane kareye atlıyorum. Bir delika atlıyorum. İki tane delikadan iniyorum aşağıya. Şöyle. Ve yandaki kareden yukarıya çıkıyorum. Yandaki buradan çıkıyorum, aşağı iniyorum. Yanındaki kareden yukarıya çıkıyorum. Yandaki iki tane delikadan aşağı iniyorum. Yalnız alttaki malzememizden geçerek tekrar yukarıya çıkacağım çünkü. Ve şu iki taneden yukarıya çıkıyorum tekrardan. Yine 3 tane delik alıyorum. 2, 3, bir tane kristal, 1, 2, 3 tane delik alıyorum. Demin ne yapmıştık? 1, 2 tane atladık. 2 tane delikadan indim aşağıya. 2 kare boncuğu atlıyorum. 2 tane delikadan aşağı iniyorum. Şu şekilde. Ve yandaki kareden yukarıya çıkıyorum.
Yanındaki iki taneden aşağı iniyorum. Aşağı inerken buradaki malzememizden bir parçacık geçiyoruz. Tekrar yukarıya çıkmak için. İki taneden tekrar yukarıya çıkıyorum. İki delik adam. Bir tane daha yapayım. 3 tane delik alıyorum. 3 tane. Bir tane kristal. 1, 2, 3. Ne yapıyoruz? Şuradayım. 1, 2 tane atlıyorum. Yanındaki iki delik adan aşağı iniyorum. Yandaki kareden yukarı çıkıyorum. 2 tane delik adan ve orta malzememizden çok hafif geçerek tekrar yukarıya çıkıyorum. Hepsi bu kadar. Kapamada isterseniz mıknatıs kapamayla da yapabilirsiniz. İsterseniz timsah kapama olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle yandan takılabilen bir kapama da kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin diyorum arkadaşlar.